Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku videosu çekeceğiz. Şu an videoyu durduruyoruz. Vi- videoyu başlayınca devam edeceğiz. La.
Ya.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tamer'in kanalında video çekiyoruz.
Hesap bizim değil.
Aynen.
Onu söyleyeyim.
Başladık.
Buranın Tamer buranın videosunu çekmişti.
Çıkarma.
Yalnız yükleyemedi.
Lan şuradan geliyor lan ses.
Video silindi.
Ya. Ya yemin ediyorum.
Ya bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan yine biz.
Evet yine biz.
Mal oldukları için birileri. Evet.
Tamer önceden buranın videosunu çekmişti. Yalnız yükleyemedi.
<laughs> Evet. Şu an bir ses daha geldi. Lan. Tekrardan biz.
Evet arkadaşlar.
Evet. Üçüncü.
Yine biz.
Ağzına. <laughs> Ne vuruyor?
Yine biz.
Evet başladık.
Arkadaşlar Tamer bu evin e, videosunu önceden çekmişti.
Evet işte.
Tabi yüklemedi.
Lan Mert. Mert el var.
Ay o ne?
<laughs> Oha.
O ne?
Evet arkadaşlar el. O el kimindi? Bak kimse yok.
Kimse yok oğlum.
Mert biz hayal mi görürüz? Birinin daha sesi geliyor.
Orkestra adamıyız ya. Tövbe.
Burada biri var.
Lan ben çok güzel bir yer buldum, Allah çarpsın.
Evet arkadaşlar Tamer'in Tamer'in <laughs>
Arkadaşlar Tamer'in videosunda. Tamer'in hesabında. <laughs> Hesabında. Evet arkadaşlar, Tamer'in hesabında bir video çekiyoruz. Perili evden kaç yok. Perili eve giriş. Burayı Tamer önceden çekmişti ama yükleyememişti. Hangi eşek anırdı? Ses üstten geliyor ya. <laughs> Ya yok ben çekmiyorum ya. Ben çekmiyorum.
Sertaç eve git.
Ben çekmiyorum gerçekten ya.
Tamam tamam hadi hadi Allah'ım.